Nisanur Güler, güçlü duruşu, hırslı yapısı ve mücadeleci karakteriyle tanınan bir isimdir. Genç yaşına rağmen sporla iç içe bir hayat süren Nisanur, disiplinli çalışması ve azmiyle dikkat çekmektedir. Hayatında sporun önemli bir yeri olan Nisanur Güler, fiziksel dayanıklılığı ve gücüyle ön plana çıkmaktadır. Rekabetçi yapısı, zor şartlar altında bile pes etmemesi ve takım ruhuna verdiği önem, onu diğerlerinden ayıran özellikler arasında yer almaktadır. Doğal liderlik özelliklerine sahip olan Nisanur, bulunduğu ortamlarda enerjisiyle dikkat çekerken, hedeflerinden vazgeçmeyen yapısıyla da takdir toplamaktadır. Zorluklar karşısında sakin kalabilmesi ve stratejik düşünme yeteneği, onun en güçlü yanlarından biridir. Yolculuğunda da bu özelliklerini sahaya yansıtması beklenen Nisanur Güler, hem fiziksel performansı hem de karakteriyle izleyicilerin merakla takip ettiği yarışmacılar arasında yer almaktadır. Peki sizce Nisanur yarışmada başarılı olur mu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.